Bugün hayatınıza yepyeni bir bakış açısı getirecek, kendinizle ve evrenle çok daha uyumlu olmanızı sağlayacak derin bir konuya dalıyoruz. Çakralar ve enerjilerimiz. Son zamanlarda etrafınıza baktığınızda bir uyumsuzluk, bir kaos hali hissediyor musunuz? Sanki dünya bir disarmoni içinde gibi, değil mi? Bazıları dünya hep böyleydi diyebilir. Evet, tarih boyunca elbette uyumsuzluklar oldu. Ancak gerçek şu ki, özellikle son on üç bin yıldır giderek artan bir dengesizlik içindeyiz. Bu durum, adeta D N A'mıza işlenmiş ve nesiller boyu aktarılmış bir miras gibi. Ama iyi haber şu ki bu dönemin sonuna geliyoruz. Artık bu döngüyü kırmanın ve kendimizi yeniden uyumlamanın zamanı geldi. Peki, bu uyumsuzluğun asıl kaynağı ne? Çoğumuz suçu kötü politikalara, açgözlülüğe ya da toplumsal sistemlere atıyoruz. Elbette bunların da etkisi var ama kök neden çok daha derinlerde. Eski düşünce kalıplarımız. Artık bize hizmet etmeyen, hem bireysel hem de toplumsal olarak sürekli gerilim yaratan bu eski inanç sistemleri enerjimizi tıkıyor. Neyse ki tam da şu an insanlık olarak yepyeni bir varoluş durumuna geçiş yapıyoruz. Yeni bir düşünce biçimi, yeni bir gerçeklik anlayışı kapıda. Bu geçişi ne kadar kolay yapacağımız ise tamamen kendimizi ne kadar dengelediğimize bağlı. Bu dengeyi anlamanın anahtarı ise çakralar. Çakraları anlamak için de önce ışığı ve renkleri anlamamız gerekiyor. Hepimiz fizik derslerinden veya sanattan biliriz. Saf beyaz ışık bir prizmadan geçtiğinde gökkuşağının yedi rengine ayrılır. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Her rengin kendine özgü bir frekansı, bir titreşimi vardır. Mesela kırmızı en uzun dalga boyuna ve en yavaş titreşime sahiptir. Bu yüzden sıcak, uyarıcı ve enerji verici bir renktir. Diğer uçtaki mor ise en kısa dalga boyuna ve en hızlı titreşime sahiptir. Bu yüzden de serinletici, sakinleştirici ve ruhsal bir etkisi vardır. İşte bu farklı frekanslar çakralarımızın temelini oluşturuyor. Günlük hayatımızda bile renklerin bizi nasıl etkilediğini fark ederiz. Bazı renkler zihinsel aktiviteyi artırırken bazıları bizi sakinleştirir. Bu renkler sadece beynimizi, duygularımızı ve bedenimizi değil, aynı zamanda enerji merkezlerimiz olan çakralarımızı da besler. Gelelim çakra kelimesine. Sanskritçe'de çark ya da tekerlek anlamına gelir. Çakralar tam olarak budur. Bedenimizdeki enerji çeken ve yayan, sürekli dönen enerji girdapları yani vortekslerdir. Evrenden renk, enerji ve duyguları çekerler ve bizim düşüncelerimizle uyumlu bir şekilde çalışarak bu enerjiyi bedenimize dağıtırlar. Vücudumuzda yedi ana çakra bulunur ve bunlara ek olarak yüzlerce daha küçük destekleyici çakra vardır.
Bu yedi ana çakra omurgamız boyunca aşağıdan yukarıya doğru sıralanır. Çakralarınız dengede olduğunda kendinizi daha mutlu, daha sağlıklı, daha enerjik ve hayatla tam bir uyum içinde hissedersiniz. Ancak bir veya daha fazla çakra dengesizleştiğinde bu durum sadece o çakranın bağlı olduğu organları değil, komşu çakraları ve genel zihinsel durumumuzu da olumsuz etkiler. Her çakra belirli organlar ve salgı bezleriyle doğrudan bağlantılıdır. Aynı zamanda hayatımızın temel yönlerini temsil ederler. En alttan başlayalım. Birinci çakra, yani kök çakra, hayatta kalma içgüdümüzü ve maddi dünyayla bağımızı temsil eder. Adrenal bezleriyle bağlantılıdır. İkinci çakra, sakral çakra, yaratıcılığımızı, cinsel enerjimizi ve duygusal etkileşimlerimizi yönetir. Gonadlarla yani üreme bezleriyle ilişkilidir. Üçüncü çakra, solar plexus, kişisel gücümüzü, irademizi ve egomuzu temsil eder. Pankreas ile bağlantılıdır. Dördüncü çakra, yani kalp çakrası, sevgi, şefkat ve ilişkilerimizin merkezidir. Timüs beziyle çalışır. Beşinci çakra, boğaz çakrası, kendimizi ifade etme, iletişim kurma ve gerçeğimizi söyleme yeteneğimizi yönetir. Tiroid beziyle ilişkilidir. Altıncı çakra, yani üçüncü göz, sezgilerimizi, içgörümüzü ve farkındalığımızı temsil eder. Hipofiz beziyle bağlantılıdır. Ve son olarak yedinci çakra, taç çakra, ruhsallığımızı ve evrenle olan birliğimizi simgeler. Pineal bez tarafından yönetilir. Şimdi bir an durup düşünün. Hayatınızda egonuzla ilgili sık sık sorunlar yaşıyor musunuz? Belki de kendinizi yeterince ifade edemediğinizi hissediyorsunuz ya da belki kalbinizi sevgiye kapattınız. Eğer bu durumlardan herhangi biri size tanıdık geliyorsa, muhtemelen bir veya birden fazla çakranızda bir dengesizlik veya tıkanıklık var demektir. Peki, bu çakraları nasıl açabilir ve yeniden dengeleyebiliriz? Aslında günlük hayatımıza entegre edebileceğimiz çok basit ve etkili yöntemler var. Öncelikle renkleri kullanabiliriz. Her çakra belirli bir renkle rezonansa girer. Örneğin kök çakranızı dengelemek için kırmızı renkte kıyafetler giyebilir veya yaşam alanınızda kırmızı objelere yer verebilirsiniz. Kalp çakranız için yeşil, boğaz çakranız için mavi kullanmak gibi. Bir diğer güçlü yöntem ise güneş ışığıdır. Güneş, en büyük ışık ve enerji kaynağımızdır. Her gün sadece yarım saat bilinçli bir şekilde güneşlenmek bile tüm enerji sisteminize inanılmaz bir destek sağlar. Beslenmeniz de çok önemli. Kırmızı meyveler ve sebzeler kök çakrayı, yeşil yapraklı sebzeler kalp çakrasını destekler. Yediğiniz yiyeceklerin rengi ilgili çakrayı besler. Ayrıca renkli banyolar yapabilirsiniz.
Organik banyo tuzları veya esansiyel yağlar kullanarak hazırlayacağınız renkli sular çakralarınızı nazikçe uyandırır ve dengeler. Daha derin bir çalışma için ise Reiki gibi enerji şifası teknikleri harikadır. Reiki, ellerle evrensel yaşam enerjisinin aktarılmasıdır ve çakraların açılması, temizlenmesi ve hizalanması için inanılmaz etkilidir. Eğitimli bir Reiki uzmanı çakralarınızdaki tıkanıklıkları sezgisel olarak hissedebilir, hatta görebilir ve enerji akışını doğru bir şekilde yönlendirerek dengeyi yeniden sağlayabilir. Modern bilim de artık bu kadim bilgileri destekliyor. Bedenimize aldığımız toksinler, sürekli maruz kaldığımız olumsuz düşünceler ve çevresel kirlilik enerji alanımızı etkiler. Zamanla bu etkiler çakralarda dengesizliklere yol açar ve bu dengesizlikler de zihinsel ve fiziksel sorunlar olarak kendini gösterir. Bu yüzden sağlığımızın sorumluluğunu üstlenmemiz çok önemli. Unutmayın, çakralar bir zincirin halkaları gibidir. Hepsi birbirine bağlıdır. Sadece tek bir çakraya odaklanmak yerine bütünsel bir dengeyi hedeflemek en doğrusudur. Bir çakradaki denge diğerlerini de olumlu yönde etkiler. İşte çakraların ve enerjilerin temelleri hakkında bilmeniz gerekenler bunlardı. Elbette bu, konunun sadece yüzeyi. Önümüzdeki videolarda her bir çakrayı tek tek ele alacağız ve özellikle indigo çakra gibi daha derin konulara dalacağız. Enerjinizi dengeleyin, potansiyelinizi açığa çıkarın ve evrenle olan muhteşem uyumunuzu yeniden keşfedin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.